Bir ateist olarak, bir yaratıcıya inanmayan birisi olarak gerçekten nasıl mutlu olabiliyorsun?
Olamıyoruz. Aslında ben demek istediğin şeyi anladım. Keşke, Keşke dinden, dinden çıkmasaydım ama bir daha da geri dönüş olan bir şey pek değil.
Tam ölme anındasın ve karşında Azrail'i görüyorsun. O an ne hissedersin?
Tabii korkardım çünkü hiç beklediğim gibi bir senaryo olmazdı.
Vallahi oturur ağlarım yani, ne yapacağım, başka yapacağım bir şey yok. Pişmanlık olur tabii ki.
Bir gün çocuğunuz oldu ve size gelerek şunu söyledi. Ya baba, öldükten sonra tekrar buluşabilecek miyiz? Ona ne cevap verirdin?
Zor soru. <laughs> Çok zor soru.
Ne olursa işte Müslümanım dersin.
Tanrı çıksa böyle şey yapsa falan yukarıdan görsek. Hani bunun bir oyun olacağını, o tarz bir şeyler düşünürüm, anladın mı? Aynen.
Tanrı gökten çıksa biz uzansa falan da ya drone show derim yani.
Aklen ve mantıken bir ispat duysan mesela seni ikna eden.
Tabii canım, niye olmuyor? Niye olmayalım, olur. Benim hani öyle bir takıntım yok. Dediğiniz gibi birebir örtüşüyorsa ben ne yani İslam'a dönmeyeyim?
Şöyle o zaman istersen bir bakış açısıyla bakalım. Belki de ilk defa duyacağım bilgiler olabilir. Bir inancı var mı?
İnancım yok.
Dinlere inanmıyorum ama bir yaratıcının varlığına inanıyorum da diyemem ama var diye düşünüyorum. Şu anki çıkarımım o. Ben de şu an araştırma sürecindeyim yani.
Biraz uzaklaşmaya başladım. Kendimce mantık çerçevesinde İslam'la bağlı bir inanç sistemim var.
Birazcık ateizme yakınım ama ya kanıtlanabilirlik konusunda kaybediyor beni genel olarak inançlar.
Sürekli bizi izleyen değil de bizim sürekli Tanrı'yı izlediğimiz bir Tanrı kavramına inanıyorum.
Kendime ait bir inanç sistemim var ama bir tık daha bu panteizm diye özetleyebilirim. Doğaya inanıyorum, evrene inanıyorum, biraz daha tesadüfe inanıyorum diyebilirim.
Bir yaratıcı olabilir ama varlığını veya yokluğunu kanıtlayamayacağımızı düşünüyorum.
Bir ateist olarak, bir yaratıcıya inanmayan birisi olarak gerçekten nasıl mutlu olabiliyorsun?
Olamıyoruz. Aslında ben demek istediğin şeyi anladım. Bir yaratıcının varlığına inanmak insanı inanılmaz derecede mutlu eder, rahatlatır. Zor koşullar altında yaşadığın zaman sığınabileceğin yüce bir güç. Çok konforlu bir şey. Aslında uhrevi inançlar insana bayağı büyük amaçlar veriyor. Aynı zamanda yaşama sevinci veriyor.
Bu ateizmde bu yok diyorsun.
Yok, yok. Ya büyük bir boşluk yaşadığımızın ben en azından farkındayım ve kabulleniyorum da. Evet, biz daha az huzurlu insanlarız.
Mutlu değilim. Boşluktayım. Ben de buna gerçek boşluk, gerçek mutsuzluk diyorum.
Bir yaratıcının bilinmezliği her şeyi böyle sanki karanlığa gömüyor ya.
Evet, Evet. Hani mutluluk, mutsuzluk artık bir süre sonra da aramıyorsun. O boşluk var olsa bile buna alışıyorsun.
Mutsuzluğa alışma oluyor aslında. Peki bu acıyı biraz tarif etsen desem.
Kimsesizlik gibi bir his, tutunacak dalının olmaması gibi. Bir de bir boşluk var. Her zaman manevi bir boşluk var.
Bu şeyleri söylemen aslında samimiyetini de gösteriyor.
Ben samimi biriyim, ben söylerim. Aklıma geleni söylerim. Yani. Keşke dinden çıkmasaydım ama bir defa kurcalamasaydım çıkmazdım. Şimdiki aklım olsa kurcalamazdım. Ergenken kurcaladık. Bir daha da geri dönüşü olan bir şey pek değil.
Mesela şu olamaz mı? Hani akıl ve mantığın gerektirdiği bir sonuç çıkarımı görsen. Yani aklen ve mantıken bir ispat duysan mesela seni ikna eden.
Tabii canım, niye olmayalım? Niye olmayalım, oluruz.
Tam ölme anındasın ve karşında Azrail'i görüyorsun. Ve İslamiyet'in doğruluğunu o an anlıyorsun. O an ne hissedersin?
Hayal kırıklığı yaratır tabii. Mahcup olurum abi, özür dilerim <laughs> gibisinden. Tabii korkardım çünkü hiç beklediğim gibi bir senaryo olmazdı. Bir üzüntü, pişmanlık durumu olur. Hani keşke baştan bunu görebilseydim derim.
Neyi severim? Yani Hiç iyi şeyler hissetmem <laughs> mesela. Vallahi oturur ağlarım yani, ne yapacağım, başka yapacağım bir şey yok. Pişmanlık olur tabii ki. Olur. Ama onun da bir anlamı yok yani o saatten sonra. Tabii tabii ya, pişman oluruz, herkes olur. Onu başka cevap veren var mı buna? Üzülmem falan diye. Çünkü yalan söylüyordur o. Gerçekçi olmakta fayda var.
Şaş, şaş, şaşırırım ya. Gerçekten var mıymış abi, nasıl yani falan olurum büyük ihtimal. Ben de yoksa yok abi, çok da kasmam yani. Yanacaksak da yanarız.
Doğru din buymuş derdim herhalde. Yanıldığımı fark ederdim büyük ihtimalle.
Eyvallah abi derim yani. Merhaba <laughs> falan, ne diyeyim. Bir şey diyemem ki. <laughs> Olan olmuştur yani muhtemelen. Beni affeder ama ya.
Ne hissederim? Hiç pişman olmam. Çok anlayışla karşılayacağını umuyorum.
Ama şey derse hani artık çok geç. Sonuçta kabul etmedin İslam'ı dersin.
O zaman kaderimize bizde eyvallah geri vites yok. Kaderime razıyım ne olursa olsun.
Yeni bir soruya geçiyorum. Bir gün çocuğunuz oldu ve size gelerek şunu söyledi. Ya baba, öldükten sonra tekrar buluşabilecek miyiz? Ona ne cevap verirdin?
Zor soru. <laughs> Çok zor soru. İşte o boşluğu, o acıyı baştan yaşaması için hani olayların aslında öyle olmadığını daha böyle tatlı bir dille anlatıp net bir şekilde orada görüşemeyeceğimizi e, ifade ederdim. Hani acı da olsa daha tatlı bir dille anlatırdım diyeyim yani. Hani
Öldükten sonra görürsün derdim. Sen de bilemezsin, kimse bilemez derdim.
Peki o çocuk üzülmez miydi?
Gerçekler bazen acıtır. Yani bir şey yapamazsın.
Şu an bunu gösteren hiçbir kanıt yok ama görürüz yani derdim. Her güzel şeyin bir sonu var deyip hani bunu bilemeyeceğimizi söylerdim genel olarak.
Ben on iki yaşındaydım. Ben daha o yaştayken benim biraz şey bir abim var, nasıl diyeyim? Dümdüz söyleyeyim. Ben de on iki yaşındayken bana Allah yok demişti. Benim gözlerim bu kadar oldu böyle. Nasıl yok Allah? Şimdi çocuğum olmadığı için bir şey diyemiyorum ama buluşacağız derim herhalde kıyamadığım için.
Sanki ateizmde bu sefer teselli verecek bir gücün olmadığı da aslında anlaşılmıyor mu yani?
Yok zaten. Yok.
Çocuğa aslında teselli veremiyor aslında o ateizm inancı.
Veremiyoruz evet. E, veremiyoruz. Vermek için yalan söylememiz, inanmadığımız bir şey söylememiz gerekli. Gerekirse çocuğumuz için söyleriz diye düşünüyorum. Çocuğum yok ama söyleriz herhalde. İyi bir baba olurum herhalde.
Allah'a inanmıyor da olsan, dini inancın olmuyor da olsa hiç aklında olan bir dua var mı? Ve hiç ara ara bu duayı ettiğin oluyor mu?
bazen böyle çok duygusal bir anımda denk geldiğinde ve ağzımdan o çıkacaksa ettiğim dualar oluyor. Ya bir tane var. Cinlerle ilgili bir olan bir ayet var. Onu da çocukken annem bana hani böyle korktuğumda falan bunu üç kere oku uyu diyordu. O sure geliyor aklıma ve korkuyorsam içimden gerçekten okuyorum onu ve rahatladım. Yani bunu tamamen o an kendimi rahatlatmak için. Yani bu olacak, bunu okuyacağım ve kesinlikle böyle bir şey olmayacak diye yapmıyorum. Kültürel, kendimi korumak için. Kuleymuzu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasılen nas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Hani uçağın motoru patladı, aşağı gidiyoruz. Büyük ihtimalle başlarım bütün duaları okumaya. Hani kay- unuttuğum bütün dualar geri gelir.
Ne olursa, hangi bilgiyi duyarsan veya ne olması lazım ki tekrar Müslüman olasın? O konu nedir?
Vallahi cin görsem olurum mesela. Gerçekten dünya dışı bir şeyler görsem inanırım. Niye inanmıyorum?
İşte diye yok ya, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor yani. Çünkü ne bileyim çok böyle Kuşkulanamayacak, ne bileyim Tanrı çıksa böyle şey yapsa falan yukarıdan görsek. Anladın mı? Böyle saçma sapan bir şey bile olsa hani bunun bir oyun olacağını, o tarz bir şeyler düşünürüm, anladın mı?
Teknolojiye ulaştık çünkü.
Aynen. Kafam direkt o yönden çalışır ve hani şüpheci davranırdım ve hani Müslümanlığa dönmek gibi bir şey kafamda hiç yok yani açıkçası.
Şu an şey konusunda haklı mesela. Tanrı gökten çıksa bir uzansa falan da, ya drone show derim yani.
Yani bir değil çok sorun var ama hani içlerinden en beni böyle dediğin gibi ikna edebilecek hangi sorunun cevabı çok karışık aldığımda hiçbir şekilde ikna olmadım. Kur'an'ın değiştirilmesi. Ama acaba dediğim ilk şey, sürekli namaz kılıyorum ama sürekli şey yapıyorum ama körü körüne mi yani, ya değiştirildiyse falan, o Kur'an'ın değiştirilmediği ispatlansa bir şöyle bir ne oluyor derdim yani.
Birinci olarak baktığımızda Birmingham Üniversitesi'nde bir tane Kur'an bulunuyor. Karbon on dört testi yapılarak en eski dönemlere kadar gittiği bulunuyor. İlk dönemlere kadar gittiği belirleniyor, ispatlanıyor ve harfi harfine şu anki Kur'an'la birebir çıkıyor. Ve bunu yayınlıyorlar. Zaten İstanbul'da da var. Hani Topkapı Sarayı'nda sergilenen çok eskilere giden yine bir Kur'an-ı Kerim sayfası var. Bunun gibi başka yerlerde de yine eski sayfalar var. Ve bu ara ara bulunan birçok sayfalar birleştirildiğinde bütünüyle beraber hep aynı Kur'an'a çıkıyor. Hem Birmingham Üniversitesi, hem İstanbul Topkapı Sarayı'ndaki hem de ara ara bulunan bütün o sayfaların şu an elimizde bulunan Kur'an'ın değişmediğine dair büyük bir delil, bilimsel delil olarak geliyor. İkinci olarak mesela İslamiyet'te biliyorsun zaten hafızlık sistemi var. Yani günümüzde bile ki İslamiyet'e en uzak olduğumuz dönem diyebiliriz. Ahir zaman deniyor bu döneme. İslamiyet'ten koptuğumuz dönemlerden birisindeyiz. Ama milyonlarca hafız var günümüzde bile. İlk başlara doğru gittiğimizde insanlar doğal olarak İslamiyet'e daha çok sarılmış oluyor. Sahabe dönemi gibi dönemlerde. Kur'an ezberinin o zamandan beri gelen bir sistem olması dolayısıyla zaten ezberlenerek gelen bir sistem olduğunu da görüyoruz.
Doğru bir bakış açısı bu arada.
Aynen, yani ezberlenerek gelen bir kitap diğer sistemlerde de yok böyle bir şey.
Hani
Üçüncü bakış açısı mukabele geleneği var. Bu mukabele geleneği nedir? Her Ramazan insanlar toplanıyor ve Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyorlar. Bu her Ramazan yapıla yapıla geldiğinden dolayı yine Kur'an-ı Kerim'in korunduğuna başka bir bakışta delil oluyor.
gelen bir şey.
Belki en büyük delillerden birisi de şu. Her gün beş vakit namaz kılınıyor İslamiyet'te.
Evet, ister istemez aynı şeyler sürekli okunuyor.
Ve aynen namazda da beş vakit Kur'an-ı Kerim okunması zorunlu. Ve bir de bunu cemaatle yapıp sesli bir şekilde yapılan vakitlerin de olmasıyla beraber ne oluyor? Her gün beş vakit namaz kıla kıla Kur'an-ı Kerim'in korunarak gelmesi de başka bir bakış açısı oluyor. Ayrı bir bakış açısı nedir? Kur'an-ı Kerim'in her harfine on sevap var en az. En az on sevap, cuma günü daha fazla, Ramazan'da daha fazla gibi gibi sürekli katlanarak gelen bir sevap mantığı var.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? İnsanları sevap kazanmak isteğiyle beraber sürekli okumaya sevk ediyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim her gün her yerde okunarak tekrar ediliyor aslında.
Tekrar ediyor.
Yani aynen.
Hafızalarda kalıyor diyelim.
O da toplumun tamamında aktarımı yapmış oluyor. Diğer bir bakış açısı, şu anda nerede Kur'an-ı Kerim alsak, İstanbul'da alalım, İngiltere'de alalım, Mısır'da alalım, Her aldığımız Kur'an-ı Kerim'in birebir harfi harfine doğru olması da zaten bunun değişmediğine ayrı bir bakış açısında yine bir delil olmuş oluyor diyebiliriz. Yani bütüncül olarak bütün delillere baktığında Kur'an-ı Kerim değişmediğini görüyorum ve bununla alakalı zaten hem ateist kesim hem Hristiyan kesim de bunu bu şekilde kabul ediyor.
Eğer bir tanrı varsa evrenin ta kendisidir. Aslında tanrı bizi izlemiyor, biz tanrıyı izliyoruz. Yani ağaca baktığımda tanrıyı görebilirim veya sana baktığımda tanrıyı görebilirim. Sen bana baktığında bir tanrıyı görebilirsin gibi bir düşünce aslında.
Panteizme benziyor sanki.
Yani biraz daha böyle mistik düşününce öyle öyle oluyor ya.
Kendi içerisinde mantık çelişkileri var gibi geldi sanki. Şimdi yaratıcı tabirinde bir sonsuzluk vardır. Yani yaratıcı dediğin sonsuz güç sahibi, sonsuz bilgi sahibi, değil mi? Sonsuz hayat sahibi, irade sahibi gibi. Ama biz maddeye bakarsak maddenin kendisinde böyle bir yetenek yok. Hatta madde tam tersi. Atomik parçalara baktığında veya maddenin yapısına baktığında ne bir akıl var, ne bir şuur var, ne bir hayat var. Hayat bile yok. Cansız varlıklar. Mesela şu mikrofona baktığımızda bir hayat göremiyoruz. Yani doğal olarak maddenin çaresizliği ortadayken sonsuz güç sahibi, hayat sahibi, sonsuz ilim sahibi gibi yaratıcının özelliklerini maddenin içerisinde zaten düşünememiş oluyorsun.
Evet, tamam doğru.
Doğal olarak maddenin ötesinde.
Bu anlamda bir mantıksızlık oluyor, oluşuyor diyorsun.
Evet. Ya maddenin ötesinde bir güç olması lazım. Sonsuz olan sınırlandırılmaz demektir. Yani az önce dedik ya atom çaresizdir. E bir şey çaresizse yaratıcı olamaz diyoruz.
Biz onun yansımasıyız.
Çok güzel aslında. Yani biz aslında sonradan yaratılmışız, yaratılan bir varlığız. Allah'ın isim ve sıfatının yansımasıyız.
Aynen. Evet.
Aynen.
Evet, ben öyle düşünüyorum yani.
Değil mi? Aynen. O zaman şu an.
<laughs> Bu biraz şeye mi giriyor? Tekrardan dine mi döndük?
Ya bu biraz daha ortaya geldi yani.
Ya benim dediğim ya şöyle aslında gerçekten de öyle.
Başta biraz farklıydı.
Peki neden işte bir Türk'ten peygamber olmadı, bir zenciden ya da işte bir Afrikalı'dan peygamber Müslümanlıkta çıkmadı? Bunlar dediğim gibi main problemler. Hani bir tek soruyla e, inanmamaya cevap veremezsin. Çünkü zaten inanıyorken binlerce şeye inanıyorsan, inanmıyorken de binlerce şeye inanmıyorsun abi.
Mesela az önce söyledin ya birçok işte Türklerden peygamber gelmedi mi gibi. Mesela gelmediğine dair delil ne diye ekstra bir soru çıkabilir. Çünkü İslamiyet'e göre biliyorsun yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Hatta diğer rivayette iki yüz yirmi dört bin tane peygamber gelmiş.
Hmm.
Ama sadece diyor ki Kur'an-ı Kerim biz sana bir kısmını anlattık diyor. Bir kısmını da anlatmadık diyor. Kur'an-ı Kerim'de geçen sadece yirmi sekiz tanesi var. Ama yüz yirmi dört bin tane geldiği rivayeti var. Doğal olarak Türklerden de gelmiş olabilir ki geldiğiyle alakalı bilgi de var. Onun dışında zencilerden niye gelmedi diye soru var ya. Aslında oralardan da var.
Vardı zaten her
Hatta şöyle bir ayet de var, diyor ki biz diyor her topluma peygamber gönderdik diyor. Yani nerede bir grup varsa, nerede bir topluluk varsa, bir kavim varsa aslında oraya peygamber gittiğini söylüyor ayet. Yani aslında İslam'ın verdiği bilgi senin sorunun cevabı. Yani her yere peygamber geldi diyor.
Doğru.
Ama
Bunu bu şekilde bilmiyordum bu arada. Mesela bu bilgiyi bana e, edindirmiş oldun.
Ya bir defa sonsuz cehennem azabı bir gün gerçekten bir insan çıkar ve yorumlar ve der ki aslında sizin bildiğiniz şeylerin büyük çoğunluğu yanlış yorumlanmış. Aslında bunların doğrusu budur der. Ve onun yaptığı yorumlar benim aklıma uyar. O zaman daha sıcak yaklaşırım tabii ki. Dine inanmadan, Müslüman olmadan öldüğümüz zaman sonsuza kadar cehennemde kalacağız galiba. Bu mesela hiç iyi bir şey değil bence. Bence mantıklı bir şey de değil.
Şöyle, aslında burada bilinmeyen bir şey var biliyor musun? Yani sonsuz cehennem meselesi aslında hani küfür kelimesiyle beraber kullanılıyor. Yani nedir? Kafir kelimesi var ya, aslında kafir kelimesi küfür kökünden geliyor. O da bir şeyi bile bile, yani biliyorsun elinde bir şey var diyelim, onu göz göre göre gömmek anlamında geliyor. Yani senin elinde bir sonuç var diyelim, bir veri var. Sen bile bile onu gizliyorsun. Bir şeyi bile bile inkar etmek. Doğal olarak sonsuz cehennem fikri aslında şunlar için geçerli oluyor. Birisine İslam'la alakalı bilgiler geliyor, peygamberimizle alakalı bilgiler geliyor, doğru bir şekilde de ulaşıyor. Birisi bile bile ya ben illa da istemiyorum diyorsa o zaman o kişi elindeki o bilgiyi bile bile gömmüş anlamına geliyor. Bu sefer o sorumlu oluyor. Yoksa mesela birisi bir kabilede doğdu diyelim. O kişiye bir türlü İslami bilgi ulaşmıyor. Bu sefer İslam diyor ki o sorumlu değil, ehli fetret grubundadır diyor. İmam Gazali Hazretleri de diyor ki birisinin sorumlu olması için bilginin gitmesi gerektiği gibi ayrıca diyor o bilginin doğru bir şekilde de ulaşması lazım diyor. Yani bilginin sadece ulaşması da yetmeyebilir diyor. Mesela günümüzde işte İslam'la terör çok bağdaştırılmış. Birisi duyuyor bunu, bir türlü onu sindiremiyor. Veya birisi dediğin gibi belki de bilgi bir türlü o ispatlarıyla, akli açıklamalarıyla duymamış. Belki de o kişi ehli fetret grubuna giriyor da olabilir. Yani demek istediğim özetle birisi bilgileri duyacak, doğru bir şekilde duyacak ve diyecek ki benim canım istemiyor aslında gibi bir duruma geçmiş oluyor. Birinci basamak bu olsun. İkinci basamakta birisi gerçekten duydu ve bildi. Bile bile hakikati gizleyince bu sefer o zulüm etmiş oluyor. Allah'ı inkar etmek aslında küçük bir olay da olmuyor. Neden biliyor musun? Çünkü birisi eğer Allah'ı inkar edince Allah'ın yarattığı her şeyi de bunlar başıboş, bunların hiçbir değeri yok, kıymeti yok diyerek yani yarattığı her şey ondan davacı olabiliyor. Bir devletin memurları vardır değil mi? Askerleri vardır. Sen bir asker eğer savaş açarsan veya askere bir zarar verirsen aslında sen büyük bir suç işlemiş olursun. Bunun gibi de aslında yaratılan her şey Allah'ın görevlendirdiği birer asker ve insanları aslında Allah'a tanıtmaya çalışıyor. Eğer birisi Allah'ı inkar ederse bir bakıma bütün o askerleri, atomlar adedince askerleri aslında öldürmüş oluyor. Yani diyor ki ya bunlar tesadüfen oluştu. Bu başıboş, hiçbir manası yok. Adeta bu alem kitap, o kitabı yırtıp atmak gibi oluyor. Bunun içinde her bir asker aslında ondan davacı olmuş oluyor. Allah'ın varlığını inkar etmek aslında Allah'ın yarattığı bütün askerleri, bütün manaları yok etmek anlamına geliyor. Bir suçun cezası aslında mahiyeti nispetinde, yani manası nispetinde cezalandırılır. Diyelim ki bir adam bir saniyede yüz kişiyi öldürdü ve mahkemeye çıktı. Hakim dese ki ya sen müebbet hapise gidiyorsun. Şimdi adam şöyle itiraz etse mantıklı olur mu? Ya neden bana müebbet hapis veriyorsun? Ben bir saniyede öldürdüm. O zaman cezam da bir saniye olmalı dese mantıklı olur mu? Olmaz herhalde değil mi? Neden? Çünkü yapılan suç zamanla bağlantılı değildir. O suçun önemiyle bağlantılıdır aslında. Bir saniyedeki suçun cezası trilyon saniye olabiliyor. Yani trilyon katı olabiliyor. Bu dünyada da eğer birisi bütün bilgilere sahip olduğu halde kabul etmiyorum deyince aslında her bir saniye ömrü boyunca her bir saniye atomlar adedince askerleri öldürmüş gibi oluyor. Bütün manaları öldürmüş oluyor. Sonsuz olan yaratıcıyı aslında inkar etmiş oluyor. Dedik ya olayın önemi nispetinde ceza alınır.
Doğal olarak altmış sene yaşasa bile bir ateist, altmış sene cehennem hapsi değil, tam tersi olayın önemi neyse o kadar olur. E zaten mesela ikimiz arasında bir tartışma olsa, sen bana bir tokat atsan ne yaparız? Hemen barışırız burada. Deriz ki ya büyütmeyelim. Ama Fatih Sultan Mehmet'e bir tokat atsan olay o kadar basit olmaz. Yani olay büyük olur, ciddileşir. Bunun gibi de birisi sonsuz olan Allah'ı inkar edince olayın ehemmiyeti de artıyor. Onun nispetinde sonsuzu inkar, sonsuz mahlukatı bir bakıma manen öldürmek, atomlar adedince davacı kazanmak doğal olarak sonsuz bir hapis cezası oluyor.
İslam diyorsunuz yani hepsinden daha mantıklı geliyor kulağa diyorsunuz.
İslamiyet'in verdiği fikir hem akılla hem mantıkla hem de evrendeki delillerle birebir örtüşüyor. Yani o kadar kesinlik var ki bir insanın inkar etmesi imkansızlaşıyor. O kadar net söyleyebilirim.
Yani dediğiniz gibi ise ben zaten hani dediğim gibi ben asla dine dönmem, ben koyu ateistim diye bir davam yok yani. Koyu ateist diye bir şey de yok. Dediğim gibi benim hani öyle bir takıntım yok. Hani bakarım gerçekten aklıma yatan şeyler olur. Dediğiniz gibi birebir örtüşüyorsa ben ne yani İslam'a dönmeyeyim.
Şöyle o zaman istersen bir bakış açısıyla bakalım. Belki de ilk defa duyacağım bilgiler olabilir. Şimdi şöyle, İslamiyet'in verdiği bilgi evrendeki ve mantıktaki bilgilerle birebir uyuşuyor. İhlas Suresini biliyorsun. İhlas Suresinde verilen bilgiler insanın mantık çıkarımıyla birebir uyuşuyor. Çünkü Allah orada diyor ki Allah birdir diyor. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Ve gerçekten ben evrene baktığımda evrenin varoluşu ve her şeyde bir birliğin görünmesi, bir uyumun görünmesi zaten tek bir yöneticinin, tek bir iradenin varlığını gösteriyor. Çünkü evren biliyorsun Big Bang'le beraber yokken varlığa çıkıyor. Ve varlığa çıkmayla beraber her şeyde bir uyum var. Ne gibi? Mesela şu an atomik parçalarda geçerli olan bir çekim kuvveti var. Kütle çekim kuvveti. Atomlarda geçerli olan bu kanun galaksilerde de geçerli. Yani en küçük parçadan en büyük yıldızlara, galaksilere kadar her yerde aynı kanunun geçerli olması o zaman bütününü birden idare eden zatın birliğini gösteriyor diyorum. Yani evren zaten yokken varlığa çıktı. Demek ki yokluktan varlığa onu tercih eden bir iradeli birisi gerekli. E bütüncül olarak her şeyde aynı kanunun, aynı ölçünün geçerli olması da zaten yöneticinin birliğini mantıken gösterir diyor. Ayetin devamında diyor ki Allahu Samet diyor.
Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun küfüven ehad mıydı?
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Allahu Samet ne demek biliyor musun? Biz manalarını çok belki sindirememiş olabiliriz.
Samet, Samet ne demekti ya?
Her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değil. Mükemmellik aslında. Bu verdiği mana, Samet'in manası gerçekten mantıkla da uyuşumlu. Neden biliyor musun? Çünkü maddenin ötesinde olan bir zat var. Yaratan yarattığına benzemez. Sanatkar sanatına benzemez. Mesela önümüze bir masa görsek, masayı yapan marangoz masanın cinsinde değildir. Daha farklıdır. Evreni yaratan yaratıcı da madde cinsinden olmamalı. Zaman cinsinden olmamalı. Neden? Çünkü atomik parçayı zaten o yarattıysa atomun ötesinde olması lazım. Maddeye benzememesi lazım. Buradan biz neyi anlıyoruz? Maddedeki yapılar, maddedeki acizlik Allah için geçerli değildir. Allah maddeden münezzeh, acizlik gibi bir kavram onun için olmaz. Acizlik dediğimiz zaten Bu alem için geçerli. Maddedeki yapıyla alakalı bir kavram. Her şey yokluktan varlığa çıkarken Allah'a muhtaç ve hareketlerinde Allah'a muhtaç ama Allah ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Çünkü zaten maddeden münezzeh, zamandan münezzeh, acizlikten münezzeh. Doğal olarak sonsuz olan, sonsuz kudret ve güç sahibi olan bir zattır diyor. Bunu akılla buluyorum bu arada. Sadece Kur'an-ı Kerim'den bir kelime aldım. Akıl ve mantığın zorunlu çıkarımını aslında bulmuş oluyorum. Alem zaten aciz bir konumda. Atomların hepsi mahkum. Her şey mahkum konumunda, aciz. Doğal olarak mahkumları, bu aciz varlıkları iradesiyle kontrol eden bir zat gerekli. Zaten biz evrendeki kanunlara bakınca neyi görüyoruz? Kanun demek zaten kurallılık demek ya. Evrende her yerde bir kanun var. Kimyada bir kanun var. Biyolojide bir kanun var. Fizikte bir kanun var. Kanun demek aslında bilgiye işaret ediyor. Bilgiye ve iradeye. Atomlarda ne bilgi var, ne irade var, ne güç var, ne hayat var, cansız varlıklar. O zaman bütün atomları kanunlarla beraber yöneten, kontrol eden, matematiksel olarak onları hareket ettiren yine ilim ve irade sahibi birisinin varlığını görmüş oluyor. Yani bütün her şey ona muhtaç. Allahu sametli. Allah ise hiçbir şeye muhtaç değil. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. O ne doğurmuştur ne doğurulmuştur diyor. Zaten zamanın olmadığı yerde önce diye bir kavram olur mu?
Yok.
İşte o zaman zaman yoksa önce diye bir şey olmaz. E zaten ayet ne diyordu? O ne doğurdu ne de doğuruldu. Onun öncesi zaten yok ki. Velem yekun lehu kufuven ahad. Ne de onun bir benzeri vardır diyor ayette. E zaten az önce de dedik ki yaratan yarattığına benzemez. E doğal olarak yaratıcı da yarattığı bu aleme, atomlara, elektronlara zaten benzemeyecektir diyorum. Yani Kur'an'daki bilgiyle akıldaki bilgi, mantıktaki bilgi birebir uyuştu ve benim aradığım akli çıkarım beni İslam'a götürmüş oldu.
Bir de şöyle bir şey var aslında. Evrendeki mükemmel uyum ve denge deniyor. Aslında evrende mükemmel bir denge yok. Ben ona da pek inanmıyorum.
Formülün olduğu yerde düzensizlik olabilir mi?
Formülün olduğu yerde düzensizlik olmaz.
Kanunların olmadığı, yani evrende kanunların geçerli olmadığı bir alan var mı?
Her yerde geçerlidir.
Aslında o zaman şunu diyoruz. Biz matematik ve fiziksel olarak olaya bakacaksak kaosun veya düzensizliğin olması zaten mümkün değil. Formülün olduğu her yerde zaten düzenin varlığı açığa çıkar. Demek ki kaos diye bir şey zaten mümkün olamaz. Bilim yapabilmemiz mesela, teknoloji üretebilmemiz, bütün her şey zaten bu düzenin varlığına bağlıdır. Mesela bir hesaplama yapıyoruz. Burada mikrofon yere düşse mikrofonun kaç saniyede yere düşeceğini ben hesaplayabiliyorum fizik formülleriyle. Madem hesaplama vardır, doğal olarak orada bir kanun vardır, bir düzen vardır. Doğal olarak kaos veya düzensizlik gibi bir kavram evrende olamaz. Zaten olayın en temel özetinde formül ve kanun her yerde varsa doğal olarak orada düzensizlik veya kaostan mantıken bahsedemeyiz.
Ya ben tabii bu aralar işten güçten koşuşturmacadan pek şey yapamıyorum. Bu konulara bakamıyorum, edemiyorum. Zamanında baktık, biraz saldık. Tabii gene Araştırırım. Hiç sıkıntı değil benim için. Tekrardan bakarım, tekrardan gözden geçiririm. Ya tabii mantıksız şeyler söylemedin. Ama tabii ben hemen öyle hızlı kararlar alıp vermeyi seven bir insan olmadığım için tabii ki onlara bakacağım yani.
Az önceki bahsettiklerimiz aslında bir şeyin o kadar kesinliğini gösteriyor ki mesela elimizde bir meyve var. Bunun ağacı var mı yok mu diye tartışır mıyız?
Yok.
Tartışmayız değil mi? Gerek kalmaz. Neden? Zaten elmanın varlığı ağacın varlığını zorunlu kılar zaten. O vacip kategorisindedir. Aslında tabiri caizse bu evreni de oluşan bir ürün veya oluşan bir meyve veya oluşan bir kitap gibi düşünürsek evren madem ki var, doğal olarak bunun kaynağı da aslında zorunlu olmuş oluyor. Yani onun için demek istiyorum ki hani bu kadar kesin vacip kategorisinde olan bir fikir varsa, en başta da konuştuk ya beraber, ya aslında ateizmde bir elem var, bir acı var. E, yaratıcının varlığı konusu aklın ve mantığın da kesin olarak gösterdiği bir sonuç. O zaman neden bir yaratıcının varlığına tekrar adım atmayalım? Neden tekrar Müslüman olmayalım?
Araştırırız, hiç sıkıntı değil, araştırırız. Yani ben şimdi Müslüman olmak için Müslüman olmam dediğim gibi. Aklıma yattığı takdirde Müslüman olurum tabii ki.
Yo, ben... He, ben de onu demek istiyorum.
Hiç hani ben ben hiç hiçbir yere kapalı kapı bırakmam yani.
Aklına yatmadı mı?
Tabii şimdi burada hemen aklıma yatmaz. Benim kendim araştırmam gerekir. Ama aklımıza yatarsa niye olmayalım?
Ama az önceki bahsettiklerimiz aslında
Az önceki bahsettiklerinize de tekrardan düşünürüm. A, gece uyumadan önce düşünürüm. Sabah uyanırım düşünürüm. İnternete bakarım düşünürüm. Tabii ki yani söylediklerin şeyleri aklıma not ettim. Onları tekrardan düşüneceğim.
bir şeyin akıl ve mantık olarak netliği, berraklığı önümüzdeyken e neden erteleyeyim diye insan bir soru soruyor. İspat üzere bir adım atmak daha güzel olmaz mı? Yani akıl ve mantığın anahtarıyla bu kapıyı açmak güzel olmaz mı?
Adım atmak, adım atmak benim için şudur mesela, bu akşam gidip iki saat bunları araştırmak. Ben şeye niyetlendim mesela. Uzun süredir aklımda olmayan bu dini mevzular, uzun zamandır kafa patlatmadığım mevzular. Mesela tekrardan patlatmaya niyetlendim. Bu hafta bunu harcarım.
Sen istiyorsan iyice bir araştır. Hatta bizim videolar var.
Tabii.
altmış yetmiş tane video var hatta bu konuda. Senin gibi birçok arkadaşla konuştuk. İstersen onları izle, genel bir araştırma yap. Aklına takılan olursa tekrar seninle görüşmek isterim o zaman.
Dediğim gibi yani din çok detaylı bakmak. Çünkü her şeyimizi etkiliyor abi. Her şeyimizi yani.
Ben de aslında ben de şey diyorum. Aslında detaylı bakmayı ben de seviyorum demek istiyorum.
Evet, evet, evet. Biz zaten anlaştık seninle o açıdan.
<laughs> Öylece yani çok ben araştıra araştıra her sorunun cevabını da ispatlı araştırmaya çalışıyorum. Yani gerçekten delil bulmaya çalışıyorum. Ve gerçekten buluyorum delilleri.
Belli abi.
Ve bulunca da şunu demek istiyorum. Ya bunu çıkıp anlatayım. Belki de gerçekten arayışta olan samimi kişiler vardır diyerek ben de çıkıp anlatmaya çalışıyorum. Yani demek istiyorum ki ne soru varsa beraber çözebiliriz aslında demek istiyorum sana.
Helal olsun. Ya bazılarını şu an bir o beş dakikanın içinde çözebiliriz ama çoğuna böyle bir, bir iki gün falan gerekiyor, öyle söyleyeyim. Hani bir şey daha söylerim. Peşine emin ol çok şey var. on tane problem vardır kafanda.
Onunu da çözsek şu anda.
İşte biri çok ağırdır. sekizi de böyle daha basit sorulardır ama bende elli tane varsa diyeyim. Böyle net şunu çözdüğüm zaman evet ben aa bir acaba hemen geri döner miyim diyebileceğim bir durum açıkçası benim açımdan yok.
Ben şunu desem peki, şu an kameranın şarjı yeter büyük ihtimal. elli soruyu da halletsek şu anda.
<laughs> Ya ben şimdi biliyorsun çalışmaya geçeceğim. Benim vaktim yok. Olsa otursak memnun oldum ben de.
Evet. Tamam, çok memnun oldum ben. Ben de çok memnun oldum.